Esenler Mahallesi'nde düzenlenen Nevruz kutlamalarına Çanakkale merkez ve ilçelerden vatandaşlar da katılırken polis ekipleri Nevruz öncesinde yoğun güvenlik tedbirleri aldı. Bazı grupların BDP'nin kutlamalarına karşı paylaşım siteleri üzerinden örgütlendiği ihbarları üzerine çevre illerden de takviye çevik kuvvet ekipleri istendi. Alana girmek isteyenler için kontrol noktaları oluşturulurken Nevruz kutlamalarına BDP adına parti meclis üyesi Hüseyin Güngör katıldı. Güngör, Kürtçe başladığı konuşmasını herkes anlamayabilir diyerek Türkçe devam etti.
Destekleyeceğiz, sonuna kadar destekleyeceğiz. Yalnız burada bir mesele var. O da şudur. Türkiye'de sadece Kürtlerin talebi değildir. Türkiye'de Aleviler var. Türkiye'de devrimci hareketler var. Türkiye'de emek sorunu var. Çanakkale bunu bilir. En iyi yaşayan coğrafyalardan bir tanesidir. Türkiye'de bir ekoloji sorunu var. Türkiye'nin bütün dağları, taşları, ovaları, suları alt üst edilmiş vaziyette. İşte Kaz Dağları tek başına Avrupa'dan daha fazla, Avrupa coğrafyasından daha fazla endemik türü barındırdığı söylenen Kaz Dağları altı üstüne getirilmiş. Ben bir Kürt olarak Kaz Dağları'na vurulan her kazmadan rahatsızlık duyuyorum. Burayı kendime ait hissediyorum. Burası aynı zamanda benim de aslında bütün insanlığın ortak mirası. Dolayısıyla biz tek eksende değil, pek çok eksende, demokrasi cephesinde, ekoloji cephesinde, emek cephesinde söylemlerimiz olan, ideolojik politik belli bir duruşumuz olan siyasal bir hareketiz.
Çözüm sürecini değerlendiren Güngör, Çanakkale, Türkiye'nin batı yakasında değerli toprakları olan, çok önemli geçmişi olan bir coğrafya ama ne oldu? Dilimiz yasaklandı, inancımız yasaklandı, kimliğimiz yasaklandı. Parça parça edildi bu toplum her açıdan. Sadece Kürtler üzerinden söylemiyorum, diğer kimliklerde bugün gelinen noktada artık bu politika, bu siyaset çökmüştür dedi. Diğer partilere de seslenen Güngör, Cumhuriyet Halk Partisi'nden şunu bekliyoruz. Önceki süreçler gibi köstekleyici değil, kesinlikle bu süreci destekleyici bir pozisyonda yer almalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi eğer ülkesini seviyorsa, eğer milliyetçiliği sadece Kürt karşıtlığı üzerinden kendisini var etmeyecekse bu süreci sahiplenmelidir. Bu süreçte kanla beslenmeyi bir tarafa bırakmalıdır. Bu ülkenin topraklarını seviyorsa Kaz Dağları'nı korumalıdır dedi.
Sağcısından solcusuna bu savaş artık irrasyoneldir. Siz kimlikleri insanların üzerinden kazıyarak çıkaramazsınız. Kimlikler insanlar üzerinde ruhlarına taşırlar. Onların etlerine zarar verirsiniz ama ruhlarını teslim alamazsınız. 30-40 yıllık Kürt mücadelesi bunu göstermiştir. Teknolojiyle, tankla, topla, korucuyla, orduyla bunu sağlayamazsınız. İnsanları böyle teslim alamazsınız. Sadece bu topraklarda değil, dünyanın pek çok yerinde bunun örnekleri var.
O nedenle geçmişin acılarına, Dersim'e, Koçgiri'ye, Zilan'a ya da bu kirli savaş sürecinde Kürtlerin yaşadığı acılara çok fazla artık değinmenin bir anlamı yok. Bundan sonra önümüzdeki süreci nasıl onarabiliriz? Nasıl yeni hayat kurabiliriz? Nasıl birliktelikleri sağlayabiliriz? Bunu konuşmamız lazım. Devletle sorunu çözmeniz mümkündür. Ama toplumsal ayağını örmek çok zordur. Toplumdaki kırılmayı onarmak çok zordur. O nedenle herkese görev düşmektedir. Burada Sayın CHP'li Belediye Başkanımız, ben tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Çok onurlandırdı bizi. Çok moral ve motivasyonumuzu yükseltti açıkçası. CHP'den şunu bekliyoruz. Önceki süreçlerdeki gibi köstekleyici değil. Kesinlikle bu süreci destekleyici bir pozisyonda yer almalıdır. MHP de eğer ülkesini seviyorsa, eğer milliyetçiliği sadece kuru Kürt karşıtlığı üzerinden kendini var etmeyecekse bu sürece sahiplenmelidir. Bu süreçten kandan beslenmeyi bir tarafa bırakmalıdır. Bu ülkenin topraklarını seviyorsa Kaz Dağları'nı korumalıdır. Sularını korumalıdır, toprağını korumalıdır. Bu ülkenin çok uluslu şirketlere peşkeş çekilmesinin önünde durmalıdır.
Nevruz kutlamalarına katılan Çanakkale Belediye Başkanı Özgür Gökhan yaptığı konuşmada barışın kenti Çanakkale'de yıllarca barış içinde birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Bundan böyle ülkemizde de bütün şehirlerimizde barış içerisinde yaşamak için elimizden gelen mücadeleyi ortaya koymaya hazırız dedi.
Hep birlikte bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele ettik. İşte şahitleri karşıda yatanlar, kucak kucağa yatanlar. Onun için bu Anadolu toprakları hepimizin vatanı. Ama hepimiz kültürel kimliklerimizi koruyarak barış içerisinde insan haklarının çiğnenmediği ortamlarda kardeşçe yaşamaya, Çanakkale'de olduğu gibi ülkemizde de yaşamaya devam edeceğiz. Bununla ilgili irademizi ortaya koyuyoruz. Siz de bunu koyuyorsunuz. Demek ki sorunun çözümü için bugün başlangıç günüdür.
Konuşmaların ardından Nevruz ateşi yakıldı. Kutlamalara katılanlar ateşin etrafında türküler eşliğinde halay çekti.
Gül ki ufka bakan gözler karanlığa değil şafağa nöbet tutsun.